Değerli vatandaşlarım, Kurban Bayramınızı en kalbi duygularımla tebrik ediyor. Bu mübarek bayramın milletimiz, İslam alemi ve tüm insanlığa hayırlar getirmesini, kurtuluşumuza vesile olmasını Allah'tan diliyorum. Bu bayrama pek çok meselenin sebep olduğu buruklukların yanı sıra meseleleri çözme iradesinin varlığını da görmüş olmanın sevinciyle giriyoruz. Biliyorsunuz daha iki ay önce on beş Temmuz gecesi tarihimizde görülmemiş bir ihanetle karşı karşıya kaldık. Asker elbisesi giymiş teröristler milletimizin tanklarını, uçaklarını, helikopterlerini ve silahlarını yine milletimize çevirdiler. Ülkemiz o gece hem bir darbe girişimine, hem büyük bir terör eylemine, hem de gizli bir işgal teşebbüsüne maruz kaldı. Milletimiz Fethullahçı terör örgütünün Türkiye'yi ele geçirme girişimini tanklara, uçaklara, helikopterlere karşı vücudunu siper ederek dünyada eşine ender rastlanır bir kahramanlıkla engelledi. Tarihe altın harflerle kazanacağına inandığım bu mücadelenin bedeli iki yüz kırk bir şehit, iki bin yüz doksan dört yaralı oldu. Bu vesileyle bir kez daha şehitlerimize Allah'tan rahmet, yaralılarımıza acil şifalar diliyorum. Ülkemiz için on beş Temmuz gecesi ne kadar karanlık başladıysa on altı Temmuz sabahı da o derece aydınlık doğdu. Bugün Türkiye on beş Temmuz sabahı olduğundan çok daha güçlü, çok daha kararlı, çok daha dinamiktir. Milletimiz kendi iradesini hiçe sayan darbeyle, terörle, şiddetle ülkesine boyun eğdirebileceğini, devletini ele geçirebileceğini sananlara açık bir mesaj vermiştir. Bu tür niyetlerle yola çıkanlar artık bilmelidirler ki karşılarında beş yüz yetmiş bin kişilik ordusuyla iki yüz altmış bin kişilik polisiyle birlikte yediden yetmişe yetmiş dokuz milyonluk milletiyle bir Türkiye'yi bulacaklardır. Bunun en müşahhas örneğini yedi Ağustos'ta Yeni Kapı mitinginde gördük. Milletimiz her kesimden, her görüşten, her düşünceden insanıyla o gün o meydanda tüm dünyaya mesajını verdi. Türkiye iki bin yirmi üç hedeflerine ulaşmak için kararlılıkla yoluna devam ediyor. Hedefimiz bizden sonraki nesillere iki bin elli üç ve iki bin yetmiş bir vizyonlarını hayata geçirebilecekleri bir Türkiye bırakmaktır.
Aziz vatandaşlarım, Türkiye olarak sadece Fethullahçı terör örgütüne karşı mücadele etmiyoruz. Bölücü terör örgütü P K K ve dinimizi istismar ederek kendine alan açmaya çalışan DAEŞ gibi kanlı yapılarla da mücadelemizi kesintisiz sürdürüyoruz. Görünüşte rakip gibi gözüken bu örgütler aslında Türkiye'ye karşı birlikte hareket ediyorlar. P K K terör örgütünün on beş Temmuz'dan sonra sınır bölgelerimizdeki faaliyetlerini yoğunlaştırma gayretinde olduğunu görüyoruz. Türkiye'nin Suriye operasyonunu sekteye uğratma amacı taşıdığı açık olan bu eylemler örgütün ağır kayıplar vermesine rağmen devam ediyor. Terörle mücadelede verdiğimiz şehitlerin acısı yüreğimizi yakıyor. Ama şundan emin olunuz ki askerimizin, polisimizin, köy korucularımızın dökülen tek bir damla kanı dahi boşa gitmedi, gitmiyor. P K K tarihinin en ciddi kayıplarını verme pahasına yürüttüğü bu kanlı eylemlerinde kesin bir başarısızlığa uğramıştır. Artık bölge halkının da açıktan tavır aldığı bu örgüt her geçen gün daha fazla köşeye sıkışmaktadır. Güvenlik güçlerimizle ve bölgedeki kardeşlerimizle el ele vererek Türkiye'yi P K K belasından kurtarmakta kararlıyız. FETÖ gibi P K K'nın da milletimizin dirayeti, devletimizin gücü karşısında direnme şansı yoktur. P K K'nın Suriye'deki kolu olan P Y D, Y P G gibi onları da aynı akıbet bekliyor. DAEŞ denilen örgütü hem Suriye'de bitirmek hem ülkemizde eylem yapamaz hale getirmek milletimize karşı boynumuzun borcudur. Fırat Kalkanı Harekatı bunun ilk adımıdır. Ülke ve millet olarak bekamızı tehdit eden tüm örgütleri arkalarında kim olursa olsun yok etmek için ne gerekiyorsa yapmaktan bizi kimse alıkoyamaz. Gerek Fırat Kalkanı Harekatı'nda gerek terörle mücadele operasyonlarında görev alan güvenlik güçlerimizin tamamına başarılar diliyorum. Hepsinin gazası mübarek olsun. Değerli vatandaşlarım, bayramlar birlik, beraberlik, kardeşlik ve dostluk duygularının en üst düzeyde idrak edildiği günlerdir. Büyüklerimizi ziyaret ederek, küçükleri sevindirerek, gönülleri kazanarak bu mübarek günleri manevi önemine uygun şekilde yaşamalı ve yaşatmalıyız.
Bu vesileyle mübarek topraklarda hac farizasını yerine getiren kardeşlerimin ibadetlerinin kabul ve makbul olmasını Allah'tan diliyorum. Son olarak sizlerden bir ricam var. Lütfen bayram ziyaretlerine gidişlerinizde ve dönüşlerinizde trafik kurallarına her zaman olduğundan çok daha fazla riayet edin. Maalesef ülkemizde her bayramda trafik kazalarında pek çok ailenin ocağına ateş düşüyor. Ailelerimize ve milletimize derin acılar yaşatacak kazalara sebep olacak ihlallerden hep birlikte kaçınmalıyız. Unutmayınız, yollarda kaybedilen zamanın telafisi mutlaka vardır. Ama kaybedilen canların, çekilen acıların telafisi yoktur. Bu duygularla mübarek Kurban Bayramınızı bir kez daha tekrar tebrik ediyorum. Şu anda beni takip eden sizlerle ve milletimizle birlikte tüm Müslümanlara, tüm insanlığa huzur, esenlik ve Rabbimden sağlık diliyorum. Kalın sağlıcakla.